Başka neler oluyor? There were also naval battles on the Great Lakes. Major General Sir Isaac Brock and Chief Tecumseh. Together, British troops, First Nations and Canadian volunteers defeated an American invasion eighteen twelve and eighteen fourteen. Büyük göllerde de deniz savaşları yapılıyor. Major General Sir Isaac Brock and Chief Tecumseh. Bunlar birlikte British troops, First Nation'lar ve Kanadalı gönüllüler, Canadian Volunteers, defeated American invasion. Amerikan istilasını bin sekiz yüz on iki ve bin sekiz yüz on dört yılları arasında bastırıyorlar. By eighteen fourteen, the American attempt to conquer, conquer Canada has failed. bin sekiz yüz on dörde gelindiğinde Amerika'nın Kanada'yı fethetme girişimlerinin başarısız olduğu anlaşılıyor. The British paid for a costly Canadian defense system. Britanya, Halifax ve Quebec şehrinde sitadeller kuruyor. Halifax'ta deniz tersanesi ve Kingston'daki Fort Henry gibi pahalı bir Kanada savunma sistemi için ödeme yapıyor. Bunlar bugünün popüler tarihi mekanları. By eighteen fourteen, the attempt to conquer Canada has failed. The British paid for a costly Canadian defense system, including the citadels at Halifax and Quebec City, the naval dry dock at Halifax, and Fort Henry at Kingston, popular historic sites. The present-day Canada-U S A border is partly an outcome of the War of eighteen twelve, which ensured that Canada would remain independent of the United States. Günümüzdeki Kanada-A B D sınırı, Kanada'nın Birleşik Devletleri'nden bağımsız kalmasını sağlayan bin sekiz yüz on iki Savaşı'nın bir sonucu kısmen. Duke of Wellington var fotoğraflardan birinde. Bu kim? Duke of Wellington sent some of his best soldiers to defend Canada in eighteen fourteen. He then chose Bytown, yani Ottawa, as the endpoint of the Rideau Canal, part of a network of forts to prevent the U S A from invading Canada again.
Kanada'yı savunmak için Duke of Wellington en iyi askerlerinden bazılarını gönderiyor. O zaman Ottawa, o zaman Bytown deniyor ama şimdi Ottawa, Rideau kanalının bitiş noktası olarak seçiyor ve bu da Amerika Birleşik Devletleri'nin Kanada'yı tekrar istilasını önlemek için bir dizi kale ağının bir parçası olarak bulunuyor. Wellington, who defeated Napoleon in eighteen fifteen, therefore played a direct role in founding the national capital, Ottawa. bin sekiz yüz on beşte Napolyon'u mağlup eden Wellington, bu nedenle ulusal başkentin kuruluşunda doğrudan bir rol oynamış oluyor. Önemli bir kişi var. Laura Secord. Laura Secord kim? Fotoğraflardan bahsediyoruz yine. In eighteen thirteen, Laura Secord, a pioneer wife and mother of five children, made a dangerous nineteen mile, thirty kilometer journey on foot to warn Lieutenant James Fitzgibbon of a planned American attack. Her bravery contributes to victory at the Battle of Beaver Dams. She is recognized as a heroine to this day. bin sekiz yüz on üç, Laura Secord, a pioneer wife and mother of five children. Bir pioneer e, eşi ve beş çocuk annesi planlanan bir Amerikan saldırısını Teğmen James Fitzgibbon'a bildirmek için tehlikeli bir yolculuk yapıyor. otuz kilometrelik bir yol. Cesaretiyle Beaver Dams Muharebesi'nde zaferin bir katkısı olmuş oluyor. Bugüne kadar kahraman olarak tanımlanıyor. French Canadian militiamen helped defend Canada in the War of eighteen twelve. Fransız Kanadalı milisler bin sekiz yüz on iki Savaşı'nda Kanada'yı savunmada yardımcı oldular.